Evet, bu video ile birlikte kalkülüs üç konularını anlatmaya başlıyoruz. Kalkülüs üç diyelim. Çok değişkenli kalkülüs diyebiliriz buna. Çok değişkenli kalkülüs. Ee, kısaca konumuzun ne olacağını, amacımızın ne olacağını söyleyelim kalkülüs üçte. Biliyoruz ki biz kalkülüs bir ve ikide ne yapmıştık? Kalkülüs ve bir ve ikide neyi anlatmıştık? Ana malzememiz fonksiyonlardı, öyle değil mi? Fonksiyon ne demekti? Kavramlar arasındaki ilişkiyi temsil ediyordu, değil mi? Kavramlar arası ilişki. Ve tüm amacımızın bu ilişkileri daha iyi anlamak olduğunu söylemiştik kalkülüs bir ve ikide. Ve bunun için çeşitli araçlar geliştirmiştik ve bu araçları nasıl kullanacağımızı anlatmıştık. Temel olarak bunu yaptık kalkülüs bir ve ikide. Türevi, integrali tanıştırdık ve nasıl kullanabileceğimizi gördük, temel olarak söylüyorum. Kalkülüs üçte de yine aslında amacımız çok da farklı olmayacak diyebiliriz. Yine e, malzememiz fonksiyonlar olacak ve kavramlar arasındaki ilişki olacak. Ve amacımız da yine bunu daha iyi anlamak olacak. Ancak malzememizi, yani fonksiyonları ya da kavramlar arasındaki ilişkiyi daha çeşitlendireceğiz. Buna çeşit ekleyeceğiz. Bunun ne demek olduğunu tabii ki adım adım anlatacağız. Demek ki malzememiz çeşitlenecek ve ne diyebiliriz? Düşüncemize boyut kazandıracağız. Farklı bir boyut daha ekleyeceğiz ve olayı daha boyutlu olarak görmeyi öğreneceğiz. Ve e, tabii ki e, farklı boyutlarda gördüğümüz zaman ve daha çeşitli malzemeyle çalıştığımız zaman kullanacağımız araçlar da ona göre farklılaşacak. Farklı araçlar da kullanmamız gerekecek ve onları tanıtacağız. Onları anlamaya, o kavramları anlamaya çalışacağız. Genel olarak Kalkülüs üçteki amacımız bu. Tabii ki adım adım ilerleyeceğiz. Dolayısıyla bu videonun amacı ilk önce Kalkülüs bir ve ikideki malzememizi ve bunun nasıl gösterildiğini kısaca hatırlamak olacak. Bu bağlamda Kartezyen koordinat sistemini hatırlayacağız. Kartezyen koordinat sistemi neydi? Bunu bir hatırlayalım. Ve nasıl gösteriliyordu, ne işe yarıyordu? Çok kısaca, hızlıca. Ee, ne demiştik? Kalkülüs bir ve ikideki malzememiz fonksiyonlardı. Bu fo- e, fonksiyonların matematiksel ifadesini çok iyi biliyoruz ki fx eşittir y şeklinde yazabiliyorduk. Buradaki x mesela birinci kavramı, y de ikinci kavramı temsil ediyorsa fonksiyon da aralarındaki ilişkiyi temsil ediyordu. Ve bu matematiksel ifadeleri biz koordinat düzleminde, değil mi? Bir düzlem üzerinde görsel olarak temsil edebiliyorduk. Bunu iyi biliyoruz zaten ama sadece bir hatırlatma yapmış olalım. Çünkü adım adım bu konuyu Çeşitlendireceğiz ve farklı açılardan bakacağız. Y ekseni ve x ekseni çiziyorduk bu şekilde, değil mi? Birbirine dik iki eksen ve burası orijin olarak düşünülüyordu. Ee, ve burada bu düzlem üzerinde, değil mi? Bu düzlem üzerinde herhangi bir noktanın yerini e, tarif edebiliyorduk. Söyleyebiliyorduk, belirtebiliyorduk. Nasıl belirtiyorduk bunu? Mesela ne diyelim? Buradaki x eksenini e, eşit aralıklı parçalara böldüğümü düşünürsem şurası bir, iki, üç ise mesela, burası da iki ise mesela, buradaki noktanın yerini ben iki virgül pardon üç virgül önce x bileşenini yazıyorum değil mi? üç virgül iki olarak gösterebiliyordum. Bu noktanın adresini bu şekilde tarif edebiliyordum. Yani x virgül y ikilisi olarak bu şekilde yazdığım zaman hangi noktadan bahsettiğimi düzlem üzerinde anlatmış oluyordum. Buradaki x bileşeni bana e, doğu batı yönündeki, bu noktanın doğu batı yönündeki yerini temsil ediyordu, değil mi? Onu söylüyordu. Y bileşeni ise bana bu düzlem üzerinde kuzey-güney yönündeki yerini temsil ediyordu. Bunu çok iyi biliyoruz zaten, değil mi? Yani şöyle de gösterebiliriz. Şuradaki mesafe x kadarsa buradaki mesafe de y kadar oluyordu. Ve x ile y arasındaki ilişkiyi bir tabii ki nokta için bu şekilde gösterebiliyorduk. Tabii ki matematiksel ifade belli bir kural halinde yazarsak fonksiyonu bu, no, bu ne olacaktır? Bu çiz, noktaların birleşimi olan bir şekil haline gelecektir ve bir ilişkiyi görsel olarak temsil etmiş olacağız. Dolayısıyla kartezyen koordinat sistemi de zaten bu işe yarıyor demiştik. Ama genel olarak düzlemi bu şekilde kullanıyorduk, değil mi? Ve noktaların yerini bu şekilde anlatabiliyorduk. Buna tabii dik koordinat sistemi de denir. Onu da söyleyelim. Başka bir isim vermek de gerekirse ya da dik eksenler sistemi diyebiliriz. Böyle de diyebiliriz. Başka neyden bahsedeceğiz? Bu birinci gösterim dersek elimizde daha önce yine anlatmış olduğumuz bir gösterim daha vardı. Yani biz bir düzlemdeki noktanın yerini bu şekilde ifade edebileceğimiz gibi başka bir şekilde daha ifade edebiliyorduk. Bu neydi? Bu da kutupsal koordinatlarını vererek ya da polar diyelim, değil mi? Kutupsal ya da polar koordinatlarını vererek de bir noktanın yerini yine düzlem üzerinde belirleyebiliyorduk. Bunu nasıl yapıyorduk? Onu da hemen hatırlayalım hızlı bir şekilde. Tabii ki biliyoruz bunu ama e, kalkülüs üç içerisinde bu işleri geliştirerek kullanacağımız için hatırlamakta fayda var diye düşünüyorum.
Yine birbirine dik iki ekseni düşündüğümüz zaman, bir düzlemi, bu eksenlerin temsil ettiği düzlemi düşündüğümüz zaman, bu düzlem üzerinde herhangi bir noktayı hayal ettiğimiz zaman, bu noktanın koordinatlarını kutupsal olarak ifade etmek ne demekti? Onu söyleyelim. Bu noktanın orijine olan mesafesini belirten bir doğru parçası çizelim şu şekilde. Ve e, bu doğru parçasına R diyelim, bunun uzunluğuna. Ve bu doğru parçasının pozitif x ekseni ile yaptığı açıya da teta açısı diyelim. Bu şekilde gösterelim. Buradaki R ne olsun? Ne demiştik? Noktanın, noktanın orijine olan uzaklığı, olan uzaklığı diyebiliriz. Buradaki teta ne? Buradaki doğru parçasının e, pozitif x ekseni ile ekseni ile yaptığı açı, yaptığı açı diyebiliriz. Ve ben herhangi bir noktanın, düzlem üzerindeki herhangi bir noktanın yerine bu uzaklığı virgül bu açıyı yazarak da gösterebilirim. İşte buna da kutupsal ya da polar koordinatlarını vermek denir o noktanın. Ve bu şekilde de istediğim noktanın yerini işaret edebilirim. Tabii ki bunun mantığını da şöyle de düşünebiliriz. Bakın bir düzlemi böyle e, çember halinde, ne bileyim rotalardan, böyle çemberlerden oluşmuş gibi düşünün. E, şöyle düşünürseniz merkezi orijinde olan böyle çemberler hayal edin. Ve düzlem üzerindeki her noktanın aslında bu çemberlerden bir tanesinin üzerinde olduğunu göreceksiniz. Hangi çemberin üzerinde olduğunu sorarsanız eğer, bunu bize R söyleyecektir. Yani çemberin yarıçapı olacaktır, değil mi? Eğer ki merkezi orijinde olan çemberler olarak düşünürseniz bunların her birini, R bu çemberin yarıçapı olacaktır. E, dolayısıyla hangi çemberin üzerinde olduğunu noktanın R söyleyecektir. E, noktanın çemberin neresinde olduğunu ise, yani burada mı, şurada mı, burada mı, burada mı, atıyorum bu çemberden bahsediyorsak, neresinde olduğunu ise buradaki açı söyleyecektir, değil mi? Bu açı değiştikçe noktanın yeri de ona göre çember üzerinde oynayacaktır. E, dolayısıyla bu şekilde düşünerek her noktanın düzlem üzerindeki hangi nokta olursa olsun adresini doğru bir şekilde tarif edebiliriz. Aynen yukarıda olduğu gibi. E diyeceksiniz ki ben bir düzlem üzerinde noktanın yerini zaten yukarıda ifade edebiliyorum kartezyen koordinat sistemi. Bir de kutupsal gösterime ne gerek var? Bir daha farklı bir şekilde adres vermeye ne gerek var diyeceksiniz. Ee, tabii ki bunun da cevabı özellikle kalkülüs üçte göreceğiz. Ee, kutupsal koordinat kullanmak kimi durumlarda işimi kolaylaştırıyor olacak. Bu nedenle bunları da bilmemiz gerekecek. Polar koordinatlarını ya da.
Ee, burada şunu söyleyelim. Peki kutupsal ya da polar koordinatlarla kartezyen koordinatlar arasındaki ilişki nedir? Bunu da hızlıca söyleyebilir miyiz? Bu noktanın yerini mesela ben şöyle düşünelim. Kartezyen koordinatlar olarak yazsaydım şöyle x'ini söyleyecektim değil mi? X'i burası olacaktı. Y'si de burası olacaktı ve x virgül y şeklinde yazdığım zaman noktanın yerini kartezyen koordinat sisteminde ifade etmiş olacaktım. Kutupsal olarak da r teta olarak ifade edilebiliyor. Şimdi bu ikisi arasındaki ilişkilere bakalım. O zaten şuradaki dik üçgenden rahatlıkla, değil mi? Şu dik üçgenden işte rahatlıkla gözüküyor. Nedir? Ee, x kare artı y karenin r'nin karesine eşit olduğu çok belli zaten, değil mi? Eşittir r kare. Bir tanesi bu. Y bölü x'in y bölü x'in tanjant teta'ya eşit olduğu çok bariz gözüküyor zaten, değil mi? X bölü r'nin kosinüs teta'ya eşit olduğu zaten yine çok komşu bölü hipotenüs çok basit bir şekilde gözüküyor. Y bölü r'nin de sinüs teta'ya eşit olduğu yine çok bariz bir şekilde gözüküyor. Bu durumda dönüşüm formüllerini buradaki dik üçgenden yararlanarak yazarsak eğer x eşittir r çarpı kosinüs teta'dır diyebiliriz. Y eşittir r çarpı sinüs teta'dır diyebiliriz. R eşittir x kare artı y karenin kökü diyebiliriz. Tabii ki burada r'nin her zaman pozitif olduğuna dikkat çekeyim. Çünkü bu bir mesafe, kutupsal koordinatlarda bir mesafeyi ifade ediyor. Çünkü karesini aldığı zaman artı eksi çıkacaktır. Ama mesafe olarak düşünürsek her zaman pozitif olacaktır. Başka ne diyebiliriz? Tanjant teta'nın da tanjant teta'nın da y bölü x olduğunu söyleyebiliriz. Ya da arc tanjant y bölü x'in de teta'ya eşit olduğunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla bunlar da benim kutupsal gösterim ve kartezyen gösterim arasındaki dik eksenler sistemi arasındaki birbiriyle olan dönüşümleri gösteren formüllerim oluyor. Zaten bunları küçük bir şekilde, basit bir şekilde görebiliyoruz, değil mi? Ezberlemek gibi bir şey zaten söz konusu değil. Zaten çok basit ifadeler. Bu şekilde aralarındaki ilişkiyi tarif edebiliriz diyeceğiz. Bir iki tane noktanın yerini kutupsal olarak gösterelim. Konu havada kalmasın. Değil mi? Bu olaya alışkanlığımız olsun. Mesela ne diyelim? Şöyle bir koordinat düzlemi çizelim. Yine y ve x koordinatları düzlemimiz bu.
Burada mesela şurası bir olsun. Burası da bir olsun. Dolayısıyla ne olacaktır? Şu noktanın yeri kartezyen koordinat sisteminde bir virgül bir olarak ifade edilebilir değil mi? Acaba ben bu noktanın yerini kutupsal olarak yani r virgül teta cinsinden nasıl gösteririm? Tabii ki buradaki teta açısını her zaman radyan olarak yazacağız değil mi? Zaten bunu biliyoruz artık kalkülüste hep radyan cinsinden açı kullanıyoruz. Nasıl yazabilirim kutupsal olarak? Hemen buna bakalım. Ne diyeceğiz tabii ki? Ben bu noktanın yerini e, e, ne diyelim, noktayı orijine birleştiren şu doğru parçasını çizdiğimde bunun uzunluğunu bulduğumda zaten R'yi bulmuş oluyorum değil mi? Dolayısıyla bu noktanın R'si ne olacaktır? R'si R eşittir x kare, R'nin karesi eşittir x kare artı y kare olduğunu düşünürseniz e, nedir? R kare eşittir birin karesi artı birin karesi, bu da eşittir iki. Buradan da R eşittir kök iki olarak bulunur değil mi? Pozitif olanını alıyorum. Artı eksi kök iki düşünmüyorum tabii ki. Acaba e, buradaki doğru parçasının şu pozitif x ekseniyle yaptığı açı nedir diye düşünürsek teta'yı da bulmuş oluyoruz. Teta nedir burada? E, ne diyeceğiz? Tanjant teta neye eşittir? Tanjant teta şuraya eşittir değil mi? Y bölü x'e eşittir. Buradaki y bir, x de bir. Dolayısıyla tanjant teta da bire eşitmiş. Ark tanjant bir ise teta'ya eşit olacaktır. Ark tanjant bir nedir? Teta demek ki kırk beş derecedir diyebiliriz ya da pi bölü dörttür diyebiliriz. Dolayısıyla bu noktanın koordinatları bire bir olarak dik eksenler sisteminde gösterilen noktanın koordinatları kutupsal olarak kök iki virgül pi bölü dört olarak gösterilebilir diyeceğiz. Çok basit zaten değil mi? Bir tane daha nokta gösterelim hadi. O da ne olsun mesela? X ekseninde şöyle kök üç olsun burası. Y ekseninde de yine bir olsun. Tabii eksi kök üç değil mi? Eksi olduğu için eksi yönde gösteriyoruz. Acaba bu eksi kök üçe bir noktasının koordinatlarını R ve teta cinsinden yani kutupsal olarak nasıl yazarım diye düşündüğümüz zaman ne yapacağız? Yine bu noktanın orijine olan mesafesini bulacağız önce değil mi? Orijine olan mesafe ne? R. R'yi bulacağız. R'nin karesi neye eşittir? Şuradaki mesafe yani bir, buradaki mesafe yani kök üç değil mi? birin karesi artı kök üçün karesi değil mi? Dolayısıyla R'nin karesi eşittir dört olarak bulunur. Buradan da R'yi iki olarak buluruz. Artı eksi iki ama iki alacağız değil mi? Pozitif olduğu için.
Teta nedir? Teta e, pozitif x ekseniyle yaptığı açı demiştik değil mi? Pozitif x ekseniyle yaptığı açı ne bu doğru parçasının? Şurası değil mi? Dolayısıyla teta bu. Geniş açı olarak karşımıza çıkacak burada teta. Şurayı düşünmeyin değil mi? Neden? Çünkü pozitif x ekseniyle yaptığı açı diyoruz. Dolayısıyla burada bu geniş açı nedir? Nasıl buluruz? Şuradaki açıyı bulun değil mi? yüz seksen dereceden çıkarın. Oradaki geniş açıyı bulmuş olacaksınız zaten. Ee, diyebiliriz ki tanjant teta eşittir. Ne diyebiliriz? Tabii ki eksi olarak verirsek eğer buradaki şeyi bir bölü eksi kök üç değil mi? Dolayısıyla arc tanjant, arc tanjant eksi bir bölü kök üç eşittir teta'dır. Tabii ki arc tanjantı aldığınız zaman bu şöyle bir sonuç verecektir bize. Eksi otuz gibi, eksi otuz derece gibi bir sonuç verecektir ama biz her zaman e, neyi düşünmek zorundayız? E, açıyı doğru yerde almak zorundayız. Dolayısıyla buna eksi otuz dereceye ne ekleyeceğiz? Bir yüz elli derece ek, e, yani yüz seksen derece ekleyeceğiz ve bunun yüz elli derece olarak alınması gerektiğini göreceğiz. Çünkü doğru yere atmaya çalışıyorum. Yani buradaki açı geniş açı değil mi? Geniş açı haline getireceksiniz. Nokta neredeyse açıyı da onunla uyumlu bir şekilde düzelteceksiniz. Eğer yanlış çıkıyorsa mesela eksi otuz ya da ne bileyim işte başka bir şey çıkıyorsa doğru yere getirmek için onu yüz seksen dereceyle kimi durumlarda toplamanız gerekebilir. Zaten noktanın hangi bölgede olduğunu tarif etmek istediğiniz noktanın hangi bölgede olduğunu biliyorsunuz. Açıyı ona göre e, ifade etmeniz gerekecektir. Buraya dikkat edelim, yani bu noktaya dikkat edelim. Zaten bu noktayı da o yüzden verdim örnek olarak. Tabii ki yüz elli dereceyi de biz ne şekilde gösterebiliriz? beş pi bölü altıya eşittir aslında değil mi? Dolayısıyla buradaki noktayı da ben e, kutupsal olarak ne diyebilirim? iki, e, par, iki virgül, evet, beş pi bölü altı olarak gösterebilirim diyeceğiz. E, başka ne diyelim? Kutupsal gösterim hakkında ne diyebiliriz? Şöyle diyebiliriz. Bakın bu noktayı, yani ne dedik? Eksi kök üç virgül bir noktasını iki virgül beş pi bölü altı olarak gösterebiliriz demiştik. Bunu tabii ki mesela buradaki açıya iki pi eklediğim ya da çıkardığım zaman bir şey değişmiyor değil mi? Aynı açıyı gösteriyor bana her zaman. Dolayısıyla e, aslında şöyle diyebiliriz. Bir tane noktanın spesifik bir, sadece bir tane kutupsal gösterimi yoktur. Yani şuradaki açıya iki pi ekledikçe ya da çıkardıkça neyse iki pi mesafelerinde açı hep aynı şeyi göstereceği için Buradaki e, durumda aynı noktayı ifade edecektir. Yani bir noktayı ifade eden sonsuz tane aslında gösterim oluyor. E, dolayısıyla bir göster yani gösterimler noktaya spesifik değildir denir. Mesela Kartezyen koordinat sisteminde öyle değil. bire bir ise bire bir neyse ya da eksi kök üçe bir ise eksi kök üçe bir. Ama kutupsal gösterimde açı iki pi'ye göre periyodik olduğu için ya da şöyle diyebiliriz. iki pi aralıklarla aynı değeri aldığı için e, dolayısıyla iki pi aralıklarla sonsuz tane farklı şekilde aslında bu adresi verebiliriz diyeceğiz. Tabii ki açı eksi olduğu zaman negatif yönde ilerliyormuşsunuz gibi düşüneceksiniz. Yani burada saat yönünün tersi pozitif olarak alınırsa negatif olduğu zaman da e, saat yönünde gittiğiniz zaman negatif yönde gitmiş olacaksınız değil mi? Yani şu, şu şekilde gideceksiniz negatif bir açı olduğu zaman. Bu şekilde diyebiliriz. Evet, kısaca bunu sadece bir hatırlatmış olduk. Kartezyen gösterim ve polar gösterim nasıl kullanılıyordu? Bunu hatırladık. Bu video bu kadar olsun. Bir sonraki videoda yine düzlem üzerinde sadece bir nokta adreslemek bizim işimizi görmüyor olacak ve başka bir kavramdan daha bahsedeceğiz. Bunu ilk defa konuşuyor olacağız ve düzlem üzerinde vektör diye bir şeyden bahsedeceğiz bir sonraki videoda. Bu video bu kadar.